Ama Fenerbahçe de benim en sevdiğim.
Fenerbahçe de benim sevdiğim aslanım benim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın ne senin?
Adım Yusuf.
Kaç yaşındasın aslanım?
on yaşındayım.
Okul nasıl gidiyor?
Çok iyi.
Çok mu iyi yoksa?
Çok iyi.
Aferin sana ya. Büyüyünce ne olacaksın?
Asker olmak.
Asker olacaksın. Nasıl?
Çok iyi.
<laughs> Var mı böyle sevdiğin bir spor?
Evet, e, futbol.
Hangi takımlısın?
Beşiktaşlıyım.
Esnaf Beşiktaşlı mısın sen?
Evet.
Problem.
Ya Beşiktaş ve Galatasaray.
Beşiktaş ve Galatasaray. O da problem.
Ha.
Ben seni geri bırakayım o zaman.
Ama Fenerbahçe de benim en sevdiğim.
Fenerbahçe de benim sevdiğim aslanım benim. Vallahi şaka yaptım ha, kızmadın değil mi?
Yok, kızmadım.
Canlı yerim aslanım ya. Okulda başarılı olacaksın bir. Aynı anda annenin lafından çıkmayacaksın. Çünkü anneler sana dua ettikçe sen bütün yolların açılır. Bunlar hep annemin duaları sayesinde.
Ha.
Tabii.
E, herkes sana dua ettikçe daha çok e, şanslı oluyor.
Elhamdülillah. Sen de dua edeceksin mi?
Evet.
Söz mü?
Söz.
Aslanım benim. Lan başım döndü.
<laughs> Benim de.
Çıkalım mı gari döner daireden?
Ee, bir kez, bir kez daha.
Bir kere daha mı? Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Başım döndü lan.
Benim de.
Bir nefes alalım inip de.